Merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni bir tarot falı yorumuyla sizlerle beraberiz. Ee, Başak Burcu Ağustos ayı tarot açılımı. Bakalım Başakları Ağustos ayında neler bekliyor olacak. Kartlarımızı karıştıralım. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden haberdar olmak için de bildirim butonunu tıklarsanız gelecek olan videolardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Burada gördüğüm kadarıyla Başaklar bir mücadele içine giriyorlar. Bu bir mücadele kartıdır. Bayağı yoğun bir mücadele içinde olacağınız Ağustos ayı geçirebilirsiniz. Bakalım açılımda bu mücadelenin neyle alakalı olduğunu görebileceğiz. Düşen kartlar oldu. Parayla alakalı arkadaşlar. E, bu işle alakalı olumlu gelişmeler yaşayacaksınız. Bunun için mücadele ediyorsunuz ve bir kişiyle mücadele edeceksiniz. Bir kişiyi aşma konusunda mücadele edebilirsiniz. Ya size engel olmak isteyen biri var e, ya da böyle biri size yardım etsin diye e, yardım alabilmek için o birinin hani kapısını aşındırırsınız ya, öyle bir durum yaşanabilir ama sonuçta iyi paralar ve iş konusunda olumlu, daha iyi gelişmeler yaşamak için bir mücadele içerisine giriyorsunuz ve düşen kartlara göre de bu yaşanacak anlamına geliyor. Evet, Başak Burcu için kestim ve şu anda kartları seçiyorum. Yani mücadele olumlu bir mücadele olarak gözüküyor. Ee, bir kişinin yardımı olabilir ya da yani bir kişi size yardım etsin diye o kişinin kapısını aşındırabilirsiniz dediğim gibi. Veyahut da hani engelleme olarak bir şey çıkmadı. Şimdi açılımda olursa öyle bir şey çıkar. O kişinin engellemesini aşmak için mücadele ediyorsunuz ama aşılıyor yani her halükarda. Hem yardım için ulaşıyorsunuz hem de bir engelleme varsa o engellemenin önüne geçiyorsunuz. Çünkü e, olumlu kartlar çıkmış iş anlamında. Evet. Başak Burcu. Şimdi son destemize geçelim. Başak Burcu için karıştırıyoruz.
Evet, kartlarımızı seçtik. Bir düzeltelim, yamuk olmasın. <coughs> Pardon. Evet, şimdi Başak Burçları Ağustos ayı ilk haftasıyla başlıyoruz. Evet, bir tartışma içerisinde olabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bu da bir şeyden vazgeçmek. Ee, vazgeçtiğiniz için tartışabilirsiniz. Ee, e, yani bir fırsat var karşınızda ama hani dersiniz ki ben çok uğraştım olmadı, olacağını hiç zannetmiyorum diye bir vazgeçme e, durumu içerisinde olabilirsiniz. Bu tartışma biriyle alakalı da olmayabilir. Kendi iç dünyanızda da vazgeçme, vazgeçmeme konusunda bir tartışma içerisine girebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü bir fırsat var. Bu fırsatın e, olacağına inanmıyorsunuz. Yani evet, e, böyle bir imkan var ama bugüne kadar istediğim hiçbir şey olmadı. Bugünden sonra da olacağını zannetmiyorum. O yüzden ben vazgeçmeyi düşünüyorum gibi bir e, söylemde olabilirsiniz arkadaşlar. Bakalım diğer kartlarımızda olumsuz mu olacak, olumlu mu olacak? Ee, yalnız şöyle söyleyeyim. Vazgeçmeyin. Ee, sen fedakar olanı bıçaklayan kendini bıçaklıyorsun. Yani burada vazgeçerseniz kendinize zarar vereceksiniz demek. Çünkü güzel bir fırsat ve kimsenin eline geçmeyecek iyi bir fikir elinizde. Bu fikri vazgeçerek kendinize zarar verirsiniz ve kendi kendinizi bıçaklıyorsunuz anlamına gelir diyor bu kart yani. Çok güzel bir fikir, iyi bir fırsat var ve bu, bu fırsatı iyi değerlendirirseniz çok güzel kazançlar elde edeceksiniz. Vazgeçerseniz de kendi sırtınıza bıçağı kendiniz saplamış olacaksınız diyor arkadaşlar. Çok güzel bir fırsat, e, bence değerlendirin diyebilirim. Bir sevinç yaşanıyor ve bu sevinçle bu fırsatı değerlendirirseniz büyük ihtimalle e, aa pardon e, bir sevinç yaşıyorsunuz ama aşk konusunda bir sevinç yaşıyorsunuz. Biriyle bir karşılaşma ve bu karşılaşma sizi mutlu edecek bir karşılaşma.
Ve aşk konusunda bir karşılaşma olabilir. Mutluluğun kılıcıyla zevcem olacak bir yari kurtarayım diyor kupaların padişahı. Yani karşınıza e, gönül ilişkisini yaşayacağınız bir insan, hatta size çok iyi gelecek bir insan çıkabilir ve siz seviniyorsunuz arkadaşlar. Sevindirici bir karşılaşma e, yaşayabilirsiniz Ağustos'un ilk haftasında. Aşk konusunda da sevinç sizi bekliyor. Başaklar Ağustos'ta bayağı güzel geçirecekler gibi gözüküyor. Para konusunda bir fırsat var. Ee, bir atılıma, bu atılım bu olabilir ilk haftasındaki atılım olarak. Ama şöyle diyor, iyi paralar kazanacaksın, e, güzel paralar e, ve sana çok güzel kapılar açacak e, paralar kazanacaksın. Çok güzel e, paralar kazanacağın kapılar açılacak da olabilir. Ama burada e, yapmanız gereken e, alçak gönüllülüğü bırakmamalısınız. Kendinizi beğenmişlik ya da e, bir anda ne oldum delisi olunur ya, e, öyle bir şey olmamanız gerektiğini söylüyor. Çünkü Ağustos itibariyle önünüzü açacak, çok güzel paralar kazanacak bir fırsatı ayağınıza getirip bunu hayata geçirebilirsiniz arkadaşlar. Bu da size çok büyük paralar kazandırabilir. Ama burada benlik getirmeyin diyor. Evet. Ee, <coughs> bir e, emeğinizle alakalı e, bir değersizleştirme söz konusu olmuş. Sizin yaptıklarınızı görmeyenler ya da yaptığınıza hak ettiği değeri vermeyen ya da e, ilk, hani nasıl derler ya, takdir etmeyen insanlar olmuş çevrenizde ama bugünden sonra gerçekten takdir göreceğiniz, e, yani Ağustos'un ikinci haftası takdir göreceğiniz, yapılan emeğinizin kıymetini görecek insanlar insanlarla çalışmaya başlayacaksınız anlamına gelir ve güçleneceksiniz bu konuda. Yani artık yapılan e, emeklerinizin, verdiğiniz çabalarınızın e, bir şekilde gözükmeye başlayacağını ve insanların takdirini toplamaya başlayacağınızı ve bu da sizi daha da güçlendireceği anlamına geliyor. Yani bu şekilde daha da çok güçleneceksiniz. <coughs> Para konusunda yine yapmak istediğiniz bir şey var. Adım atmak istiyorsunuz. Ee, Süleyman'ın krallığının mührü gibidir diyor. Süleyman'ın krallığı e, zenginliktir biliyorsunuz. Güçtür. Her türlü güçtür ve siz de bu konuda para konusunda gerçekten çok büyük bir güce sahip olacaksınız arkadaşlar. Her ne planınız varsa işle alakalı bunu hayata geçirmekte endişe ya da bir tedirginlik yaşamayın. Çünkü elinize çok büyük bir fırsat geçecek. Çok büyük bir servet edinebilecek bir imkan sağlayabilirsiniz. Ve kendinize bugünden sonraki günlerde, yani Ağustos ayından sonraki aylarda da çok güzel kazançlar sağlayabilecek Bir gelir kapısı açabilirsiniz. Evet, şans çıkmış. Çok şanslısınız. Çok şanslı olacağınız günler geliyor. Şimdi Şadol'un yüreğinin açması yakındır diyor ve e, bu sizin ruhunuzu okşayacak, ruhunuzu düzeltecek. E, belki hani yaşadığınız bunca zamandır yaşadığınız sorunlar sizi belli bir psikolojik duruma sokmuş olabilir. Bazı şeyler psikolojinizi bozmuş olabilir. Ama bugün bu yaşananlardan sonra e, bayağı bir iç dünyanızda düzelme, psikolojiniz, psikolojinizde toparlanma ve bu toparlanma ve düzenle, düzelmeyle beraber her şeyi daha doğru ve düzgün görüp daha iyi hareket etme kabiliyeti yaşayacaksınız arkadaşlar. Çok güzel çıkmış yani e, Başakların süper şu ana kadar. Evet, şimdi e, üçüncü haftasının ortasında bir huzursuzluk yaşıyorsunuz. Bir şeyin olmayacağı, e, aşk konusunda bir huzursuzluk yaşayacaksınız arkadaşlar. Aşk konusunda yaşadığınız karşılaşmada, geçmişte yaşadığınız e, aşklarla ya da ilişkilerle alakalı aynı sorunu yaşarım huzursuzluğu da olabilir. E, ve e, yine aynı şekilde bitecek bir e, geleceği olmayacak gibi bir düşüncenin huzursuzluğunu da yaşayabilirsiniz. Ama aşk konusunda üçüncü haftanın ortasında bir huzursuzluğunuz var. Bu sizinle alakalı, kendi düşüncenizle alakalı, iç dünyanızda yaşadığınız acaba mıyla alakalı. Yani geçmişte yaşanan sorunların geleceğe taşınması, aynı sorunları yaşarım endişesiyle alakalı arkadaşlar. Üçüncü haftanın sonuna bakalım. Evet bir evet yine aşk konusu gidecek. Cennetin gül bahçesine benzerim, dünyada eğlence bahçesine. Yine aşk konusu bu arkadaşlar. Kupaların onlusu. Ee, bu aşk konusunda epeyce bir e, siz kaygı ve endişe içerisindesiniz. Yaşanan geçmiş olaylar sizin peşinizi bırakmamış. Sürekli aynı şeyleri yaşamış olabilirsiniz. Aynı şey böyle bir kısır döngü gibi karşınıza çıkmış olabilir. Farklı insanlar ama hep aynı olaylarla karşılaşmış olabilirsiniz. Bu da sizi epey bir yıpratmış ve aynı durumla yine karşılaşmaktan endişe ediyorsunuz. E, endişe etmeyin diyor. E, çünkü çok güzel bir e, birliktelik olacak. Çok güzel bir karşılaşma olacak diyor. Bu endişeleri aşmak için de, bu kaygıları aşmak için de dua etmeniz gerektiği, meditasyon yapmanız gerektiği. Benim için meditasyon duadır. Dua ederim ben. Siz de dua etmeyi tavsiye ederim yani. Ama sizi rahatlatan neyse o şekilde bir yöntem kullanırsanız daha iyi olur tabii ki. Dua etmeniz gerektiği, meditasyon yapıp zihninizi bu kötü düşüncelerden temizlemeniz gerektiğini söylüyor arkadaşlar. Epey bir endişe ve kaygı içindesiniz çünkü. <coughs> Ee, bir nevi bir bilge olduğunuzu söylüyor kartlar burada. Ve e, bazı konularda e, inançlı olduğunuzu da söylüyor. Ve inancınızla bazı yaptığınız e, hatalar olmuş olabilir. Bu hatalardan döndüğünüzü ve e, bu dönmenin sizin için e, çok faydalı olduğunu ve bu konuda e, nasıl söylenir? Hani bir hata yaparsınız ve o hatayı bir daha yapmazsınız. E, o hatanız affolur. Aynı o şekilde olmuş olabilir. Bir hata yapmış olabilirsiniz ve bu hatadan dolayı tövbe etmiş olabilirsiniz. Pişman olmuş olabilirsiniz ama tekrarlama söz konusu olmamıştır. Ve bu e, yaptığınız tövbe kabul, kabul olmuş olarak gözüküyor. Yani kendi iç dünyanızla alakalı da bir pişmanlık yaşayıp tövbe etmiş olabilirsiniz. E, sizinle alakalı bir şey ve bu tövbeniz kabul olmuş e, gözüküyor arkadaşlar. Evet, üçüncü haftanın ortalarında bir kutlama yaşayacaksınız. E, ama bu kutlamayla alakalı, parayla alakalı bir kutlama olacak bu. Bir sorgulama içerisine girebilirsiniz. E, kendi iç dünyanızda yine. Yani olumsuz, karşı taraftan gelecek olumsuz bir yaklaşım ya da bir tavır, bir yansıma yok arkadaşlar. Bu sizin e, çıkan olumsuzluklar. E, iç dünyanızla alakalı söyleyeyim. Kendi iç dünyanızda bir e, alıp verme durumu yaşayacaksınız. Ama burada bir sor- sorgulamaya gireceksiniz, kutlama. Yalnız gerçek bazen sıcaktır, bazen de soğuk. Böylece ruhani yanımız zahir olur diyor. Yani e, o kadar güzel şeyler yaşayacaksınız ki gerçek mi değil mi diye onun sorgusuna gireceksiniz arkadaşlar. Yani para konusunda maddiyat çıkmış çünkü burada. Maddiyatla alakalı çok olumlu gelişmeler yaşayacaksınız ve bu olumlu gelişmeleri hiç tahmin etmediğiniz için acaba ben bir rüyanın içinde miyim yoksa bu bir gerçek mi gibi bir e, algı değişmesi içerisinde olabilirsiniz arkadaşlar. Bunu size e, söyleyebilirim kartlara bakarak. Yani güzel kazançlar geliyor size Başaklar. İnşallah kartta çıktığı gibi çok güzel bol kazançlar elde edersiniz. Ve Ağustos'un son haftası düşüncelerinizde netlik kazanıp bazı şeyleri umursamamaya başlayabilirsiniz. Ama tetikte olmayı bırakmıyorsunuz tabii ki. Ve ruhani anlamda e, inanç konusunda şöyle söyleyeyim. E, dünyevi e, endişeleri geriye bırakacaksınız ve ruhani anlamda kendinizi geliştirmeye başlayacaksınız. Belki de bir şükür olarak bunu yapacaksınız. Karşılaştığınız güzellikler, size yaşatılan güzellikler, yaşadığınız sorunları halledip daha iyi bir duruma gelmek, ruhani açıdan daha da gelişmenize, kendinizi ilahi kata doğru daha fazla yönelmeye teşvik edebilir arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Bir şükür durumu içerisine girip E, ve bu konuda e, epeyce bir yol kat edebilirsiniz arkadaşlar. Evet, çok güzel çıkmış Başaklar için. Umarım her şey kartlarda çıktığı gibi güzel olur diyerek videoyu sonlandırmak istiyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.